Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir lezzet kısır yapmak istiyorum. Kendi tarifimce gördüğüm kısırlardan oradan buradan esinlenerek içine de kendi tarifimi katarak mükemmel bir sizlere kısır yapmak istiyorum. Öncelikle şu şekilde malzemelerimizi bir sayalım. Arkadaşlar malzemelerim 2 bardak kısırlık buğday bulgurum var. Şöyle bırakıyorum. Şu şekilde. İçerisine şu şekilde suyu bırakıyorum. 2 bardağa 2 bardak su bırakacağım. Fazla fazla. Daha sonra herkes ıslatıyor ama ben bunun suyunu süzüyorum. Şu şekilde suyunu süzeceğim. Islattım. İçinde hiç su kalmayacak şekilde. Daha sonra bunun ağzını bir güzel kapatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi biraz önce kısırımızı ıslattık. Kısırımızı ıslatırken şunu söylemeyi belirtmeyi unuttum. Sıcak suyla, yani bayağı bir kaynar suyla ıslatmıştım. Daha sonra malzemelerimizi gösterelim. Burada kısırımızın malzemeleri var. Domates salçası, biber salçası, isot, hakiki zeytinyağı, nar ekşisi, 2 tane limonum, maydanozum, yeşilliklerim. Şimdi hep birlikte bunları doğrayalım. Daha sonra da kısırımı yoğururken göstereceğim. Yeşilliklerimizi doğrayalım bir güzel. Şöyle yapayım. Şimdi bütün malzemelerimizi bu şekilde doğrayacağız ince ince. Daha sonra da malzemelerimizi doğradıktan sonra kısırımızı yoğurmaya başlayacağız. Şöyle maydanozumuzu ince bir şekilde doğruyoruz. Böyle kabımızın bir köşesine alıyoruz. Şöyle yapalım. Şöyle dökülenleri. Daha sonra soğanlarımızı da aynı şekilde şöyle yapalım. Bunlar ne kadar ince olursa kısırımız o kadar güzel oluyor. Şimdi bütün malzemelerimizi bu şekilde doğruyoruz. Bu şekilde doğruyoruz. Şu anda dereotumuzu da doğradık. Siz arzuya göre daha fazla farklı yeşillikler koyabilirsiniz. Benim çok az bir nanem vardı, onu da içerisine doğradım. Malzemelerimizi doğradık, bitti. Şu yeşilliklerimizi doğradıktan sonra şu şekilde elime eldivenimi geçiriyorum. Biraz eldivenlerim büyük müdür nedir anlamadım da. Sevgili arkadaşlar, daha sonra ıslattığım 2 bardak suyla 2 bardak bulgurumu şu şekilde tepsime alıyorum. Bu çiğ köfte tepsim.
Şimdi diyeceksiniz kısır yoğrulur mu? Ben yoğurarak yapıyorum. Tabii ki herkes farklı farklı yapıyor. Daha sonra içerisine bir kaşık biber salçam, bir kaşık domates salçam vardı. Onu bırakıyorum. Bir yemek kaşığı pul biberim var. Onu bırakıyorum. Daha sonra isotumu da şu şekilde, yani burası biraz fazla, belki acı olur diye bir yemek kaşığı da pul biberi bırakıyorum. Bir bardak hakiki zeytinyağı. Burada ölçülü bir şekilde koyduğum tuzum. Yani bir tatlı kaşığı da tuz koydum. Şimdi bütün malzemelerimi öncelikle şu şekilde göstererek şöyle yoğuruyorum. Şu eldivenimi şöyle yapmam lazımdı. Nedense tam da çekmiyorum bu eldivenleri. Herhalde o da bir alışkanlık. Yoğurduğum bütün malzemeleri, kattığım bütün malzemelerimi bu şekilde yoğuruyorum. Gerçekten çiğ köfte tadı var. Çok mükemmel. Şimdi ben burada neyi unuttum? Sarımsağımı unuttum. İçerisine iki diş de sarımsak doğrayacaktım. Şimdi bunun içerisine 2 tane sarımsak doğrayayım. Sarımsağımı doğrayıp bıraktım arkadaşlar. Ben sarımsağı söylemeyi unuttum. Ama siz tabi arzuya göre, yani bu da bir zevk meselesi. Bu şekilde yoğurduğum kısırımın üzerine şöyle limonumu, tabi bunun ekşiliği de size bağlı şey diyelim, yani sizin arzunuza göre diyelim. Böyle 2 tane de limonumu şöyle köşeye alalım. Daha sonra 2 yemek kaşığı nar ekşimi de bırakarak tekrardan şöyle bir daha yoğuracağım. Şimdi yoğurduğum kısırımın üzerine yeşilliklerimi şu şekilde boca ediyorum. Şimdi yeşillik girdikten sonra çok karıştırmıyorum. Bunu da şöyle yapalım. Şurada bir tane unutmuşuz. Çünkü yeşilliğin ölmemesi lazım. İçinde biraz tane durması lazım. Evet, bu şekilde yoğurduğum kısırım şimdi servise hazırdır. Siz ister marulla, ister kıvırcıkla, neyle isterseniz o şekilde şöyle bırakayım da servis yapacağım. Sunum tabağında sizlere göstereceğim. Kısırımız hazır. Şu anda sunum tabağına şöyle yakından da gösterelim. Sunum tabağına alalım. Şöyle yapalım. Bol yeşillikli. Yanında marulla çok güzel oluyor.
Şöyle yapalım. Şu şekilde. Sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben şöyle naneleriyle, maydanozlarıyla. Şimdi şöyle bırakalım. Evet arkadaşlar, şu anda kısırımızı bitirdik mükemmel bir şekilde. Hepinize afiyet olsun diyerek sizlere selam vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir kısır yapmak istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize afiyet olsun diyerek videomu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.